Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem genç sahabi Muaz bin Cebel'i Yemen'e elçi olarak tayin etmişti. Uğurlarken onunla birlikte yola çıktı ve bazı tavsiyelerde bulundu. Muaz bineğinin üstünde gidiyor, Resul-i Ekrem de onun yanında yürüyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazı tavsiyelerde bulunduktan sonra şöyle buyurdu. Ey Muaz! Bu seneden sonra benimle karşılaşamayabilirsin. Belki de ancak şu mescidime veya kabrime uğrarsın. Bu sözler üzerine Muaz, Peygamberimizden ayrılmanın üzüntüsüyle ağlamaya başladı. Allah Resulü ise yüzünü Medine'ye doğru çevirerek şöyle buyurdu. İnsanların benim gözümde en üstün olanları kim olursa olsun ve hangi makam ve mevkide bulunursa bulunsun takva sahibi olanlardır. Değerli kardeşlerim, takva bir kul olarak Allah'a karşı maddi ve manevi bakımdan sorumluluklarımızın olduğunu bilerek yaşamaktır. Rabbimizin emirlerine itaat edip onun hoşnutluğunu kazanmaya çalışmaktır. Rızasını kaybettirecek işlerden kaçınarak onun rahmetinin gölgesine sığınmaktır. Takva, Cenab-ı Hakk'ın bizlere mükemmel bir örnek ve eşsiz bir rehber olarak gönderdiği sevgili Peygamberimizin izinden yürümektir. Değerli kardeşlerim, ilahi rahmete ve himayeye mazhar olmak ancak takva ile mümkündür. Ali İmran Suresi 102. ayetinde Rabbimiz, "Ey iman edenler! Allah'a karşı hakkıyla takva sahibi olun ve ancak Müslüman olarak can verin" buyurmuştur. Hakkıyla takva sahibi olmak, her an kendini Allah'ın huzurunda hissetmeyi, günahlardan kaçınmayı, saygıda kusur etmemeyi ve ona derin bir sevgiyle bağlanmayı gerektirir. Bu haliyle takva, Rabbimizin azabını gerektirecek işler yapmaktan, onun huzuruna yüzü kara çıkmaktan endişe etmektir. Haşr suresindeki "Ey iman edenler, Allah için takva sahibi olun. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın" ayeti gereği ahiret için bugünden hazırlık yapmaktır. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bir defasında eliyle göğsünü işaret ederek 3 kere "Takva işte buradadır" buyurmuştur. Evet, takvanın yeri kalptir ancak belirtileri bütün bir bedendir, sözdedir, davranışlardadır.
Takvamız kötülük ve haramlardan kaçınmakla kuvvetlenir. Dürüstlük ve samimiyetle kemale erer. Takva müminin kalkanıdır. Takva müminin yüreğine düşen titreme, vicdanına dokunan bir sestir. Günahlarla arasına çekilen bir settir. Sevaplarla kurduğu yakınlıktır, ünsiyettir. Öyleyse takva sahibi bir mümin, kalbini fitne ve fesattan, dilini yalan ve iftiradan, gözünü harama bakmaktan korur. Elini haksızlığa uzatmaz, ayağıyla kötülük yoluna gitmez. Takvalı mümin bile bile günah işlemek bir yana şüpheli şeylere dahi meyletmez. Zira muttaki bir mümin bilir ki Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmek kendisine dünyada mutluluk, ahirette kurtuluş getirecektir. Değerli kardeşlerim, takva Rabbimiz katında bize değer kazandıran yegane ölçüdür. Çünkü dinimize göre üstünlük ölçüsü mal, mülk, makam, mevki, meslek, ırk ve cinsiyet değildir. Allah katında en değerliniz, en derin takva sahibi olanınızdır ayeti bu gerçeği işaret etmektedir. İman ile şereflenen, takva elbisesine bürünen, tertemiz bir kalp, salih amellere sahip olan kişi, insanların en faziletlisidir. Allah böyle muttaki kimselerle beraberdir. Onların dostudur. Cenneti ve içindeki benzersiz nimetleri de muttakiler için hazırlamıştır. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Azık edinin, kuşkusuz azığın en hayırlısı takvadır. Ey akıl sahipleri, bana karşı gelmekten sakının. O halde şu fani dünyada hayatımızı takva ile bereketlendirelim. Günahlardan sakınıp hep iyi olmaya ve iyilikte bulunmaya devam edelim. Nefsimizin doyumsuz arzularına, şeytanın aldatmasına kanıp hem dünyamızı hem de ahiretimizi heba etmeyelim. Söylediğimiz her sözün, yaptığımız her işin hesabını bir gün Rabbimize vereceğimizi unutmayalım. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Bilerek veya bilmeyerek bir kötülük işlersen peşinden iyi bir şey yap ki onu yok etsin. Bir de insanlara güzel ahlakla davran. Selametle kalınız efendim.